Bizim başka kurtuluş yolumuz yok. Ya bu İslam'a hizmet edeceğiz, şehit olacağız yahut da Allah katında hiçbir değeri olmayan insanlar olarak mahşere toplanacağız. Bizim buradaki hayatımız bize cennete geri dönmek için verildi. Biz cennetten çıkarılmış bir toplumuz. Bu hayat bizi cennete sokmayacaksa ahirette başımıza bela olacak. Bu hayatı öyle bir yaşamalıyız ki cennete bizi sokmalı. Bir hizmetimizle cennete girebiliriz. Hayatınızda tanıdığınız kahramanlar hayatları boyunca yaptıkları işlerle kahraman olmadılar. Bir anda yaptılar o kahramanlığı. Korkmayın. İşinizden korkmayın. Aşınızdan korkmayın. Maaşınızdan korkmayın. Hakkı gerektiği yerde, gerektiği anda savunun. Allah'ın dinini göklere çıkarın. Şu an hizmet zamanı. Çok rahat bir dönemdeyiz biz. Bu işe katkıda bulunun. Yan gelip yatsanız da bu İslam galip gelecek. Yatmayın ki parçadan sizin de bir hisseniz olsun. İşinize bakın. İşiniz İslam olsun. İşiniz İslam olsun.